Şu andaki final yapan güreşlerin birisi komşu ilimiz Erzurum, İspir'den. Diğeri de Rize Çamlıhemşin'den güreşlerimize katılıyorlar. Kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Göremedim.
Maşallah, maşallah diyoruz boğalarımıza. Evet, biraz uzaktan izleyelim güreşleri arkadaşlar.
Haydi ulan.
Maşallah, maşallah. Arkadaşlar, boğalara yaklaşmayın. Yaklaşmayın boğalara.
Boynuna taktı, yırttı boynunu.
Lütfen.
Boynundan kaldırdı.
Bakın onlar işlerini biliyorlar.
Sıçtı acısı. Tamam taktı.
Sokmuyordu. Bu götüreceği adeta.
Boynundan kaldırdı değil mi Ramiz abi?
Heh. Yok, boynuzun gerisine. O boynuzun gerisine biraz sok. Orayı da altı girmez ama daha yine ayrıca.
Ama iyi tut.
Ola aferin sana.
Evet.
Hiç korktum ağlamadı ya. Engin
Burçin Kocaman'a ait 83 numaralı boğa birinci, ayak boyunun birincisi. Hızır Keleş'e ait 17 numaralı boğa da ayak boyunun ikincisi olmuştur.
Ama bu da iyi olsun.